Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mantra Coin'in çıkarıldığı söylenen, Mantra ekibinin kurduğu söylenen bir projeyi inceleyeceğiz. Dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi olmadığında sizlere bildirmek isterim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi proje Mantra M M Token. Yani arkadaşlar Mantra Coin'i e, iyileştirme amacıyla kurulduğu söyleniyor bu projenin. Tabii şu anda net bir şekilde kaynak sizlere gösteremiyorum ama söylentiler bu yönde ilerliyor. Ben de bu yüzden sizlere bu projeyi incelemek istedim. Şimdi sayfamızı Türkçe diline çevirelim ve arkadaşlar genel bir incelemeye yapalım. Sonra nasıl satın alınır, nasıl sahip olunur bunlardan bahsedeceğiz. Mantra Mehmet şaka bizim işimiz, zincirleri kıralım demiş arkadaşlar. Meme Coin teknolojisindeki devrim Mantra ile katılın demiş arkadaşlar. Yani Mantra Coin ile meme projesindeki devrime katılabilirsiniz demiş arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman da yaklaşık olarak on üç günlük bir süreç var arkadaşlar. Minimum satın alım ise yirmi beş dolar olduğu söyleniyor. Ve arkadaşlar bol sıfırlı bir coin, bildiğiniz üzere meme coinlerin zaten en büyük artısı bol sıfırlı olmasıdır dostlarım. Aşağı doğru indiğimiz zaman toplulukları da güçlü, eğlence zinciri ve şaka bizim içimiz diye üç seçenek bizlere paylaşmışlar. Token ekonomisinden bahsetmişler arkadaşlar. Kamu satışı yüzde kırk, ekip ve danışmanlar için yüzde yirmi, pazarlama yüzde on beş, gelişim yüzde on beş ve likiditesinde arkadaşlar yüzde on sağlanacağını bizlere bildirmişler. Toplam arz ise bir trilyonmuş arkadaşlar. Burada bizlere sormuşlar. Burada da genel olarak bizlere hızlı cevaplar bahsediyor. Mantra Meme Token nedir? Mantra Meme Token nasıl satın alınır ve ekonomisinden vesaire bahsediyor. Şimdi arkadaşlar ilk olarak nasıl satın alınır bunu sizlere gösterelim. Dostlarım, açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden tıkladığınız zaman sizlere böyle bir kayıt sayfası karşılayacak. İlk adı yazan kısma adınızı ve soy isminizi yazıyorsunuz. Sonra yönlendirme kodu giriyorsunuz arkadaşlar. Tabii benim kodumu zaten açıklama kısmına referans bıraktım ya. Oraya tıkladığınız anda sizleri böyle bir sayfaya yönlendirecek ve yönlendirme kodu otomatik bir şekilde kayıtlı olacak arkadaşlar. Yani buraya herhangi bir şey yazmanıza gerek kalmayacak. Sonrasında arkadaşlar bir kullanıcı adı seçiyorsunuz. Bu kullanıcı adı sizin hesabınızın adı olacak. Sonra e-posta adresinizi girerek sonraki dedikten sonra şifrenizi oluşturduktan sonra arkadaşlar hesabınıza erişim sağlayabiliyorsunuz. Şimdi ben kendi hesabıma geçiş yapacağım. Evet dostlar, benim hesabım gördüğünüz gibi şu anda Genç Kripto olarak, e, kurduğum bir hesap. Burada arkadaşlar benim jetonlarım gözükecek. Yönlendirme yani referans kısmından gelen insanların kazançları gösterecek ve arkadaşlar toplam davetli kısmı gösterecek. Bu benim gördüğünüz gibi referans kodum arkadaşlar. Bunu açıklamaksa ben referans linki olarak bırakacağım. E, dediğim gibi açıklamaksa bıraktığım kod ile ya da arkadaşlar web sitenin sayfası ile ulaşabileceksiniz. Oradan arkadaşlar işlemlerinizi yapabileceksiniz. Şimdi token satın al bölümüne bastığımız zaman bizleri buraya yönlendiriyor ve arkadaşlar Buradan ödeme yöntemi seçmemiz istiyor. Ethereum, Solana, e, U S D T R C yirmi ve Bitcoin üzerinde arkadaşlar ödemeler yapabiliyoruz. Bunların ilk üçü token, yani Solana adresi üzerinden, Ethereum yani E T adresi üzerinden E R C yirmi yani Bitcoin'de arkadaşlar B T C, U S D T R C yirmide arkadaşlar sadece ve sadece T R C yirmi üzerinden alım yapılabiliyor. Örnek olarak arkadaşlar buraya bin dolarlık bir yatırım yapacağız. bin yazıyoruz arkadaşlar buraya, bakın bin dolar yazdıktan sonra şimdi token al dediğimiz zaman arkadaşlar bizleri bakın sayfaya yönlendiriyor ve arkadaşlar bunu kopyalıyoruz. Bunu kopyaladıktan sonra kullandığımız borsaya geçişimizi sağlıyoruz. Kullandığımız borsaya geçtikten sonra bu adresi arkadaşlar borsanın komisyonlarını dahil ederek e, mesela sallıyorum Binance borsası bin bir dolar, yani bir dolar kesiyorsa arkadaşlar bin bir dolar yazıyoruz ve arkadaşlar bin dolarımız karşıya bu şekilde geçmiş oluyor. Ee, burada arkadaşlar Q R kod bölümü de var. Telefonunuz üzerinden Q R kodla da arkadaşlar okuma yaparak ödeme yapabiliyorsunuz. Bu şekilde Mantra Meme projesine sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi Mantra Meme projesine sahip olmak istiyorsanız aşağıya kısma referans linkimi bırakacağım. O link üzerinden Mantra ekibinin kurduğu söylenen bu Mantra Chain Meme coin arkadaşlar yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.